Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Görmüş olduğunuz gibi Eres etin yeni besihanesine dana suluklarımızı getirip teslim ettik. Allah razı olsun. Abilerimiz zaten yıllardır bizden ürün alıyorlar. Abi hayırlısı olsun inşallah. Allah utandırmasın.
Erkan, eline sağlık olsun.
Burası kaç bin kapasite olacak abi?
He?
Kaç bin kapasite olacak?
Bin kapasite.
Bin kapasitede. Abimizin zaten Kemalpaşa girişinde de dört bin kapasitelik büyükbaş ahırı var. Burasını da yeni satın almış. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel. Yeniden kendine göre düzenliyor her şeyini. Suluklarımız böyle. Abimiz Allah razı olsun. Sabah siparişini verdi. Görmüş olduğunuz gibi hemen getirip teslim ettik. Hayvanları bereketli olsun inşallah. Dozerler çalışıyor. Görmüş olduğunuz gibi suluklarımız böyle. Her türlü büyükbaş küçükbaş suluklar yapılır. Siz de gönül rahatlığıyla sipariş verebilirsiniz.